Merhaba. Bugün bahçemizin yan tarafındaki otları biçiyoruz. Havalar çok sıcak malum. Olası bir yangın riskine karşı kuru otları temizlememiz gerekiyor. Çünkü içeride köpeklerim, kedilerim ve ördeklerim var. Burası benim bahçem. Etrafı tuğla duvarla çevrili. Fakat çatısı ahşap olduğu için tutuşmaması için biçelim ki içim rahat etsin. Bugün Adem abi bana yardım ediyor. Çim makinesini bir parçası değişti. Önce yeni sanayiye gittik. Yeni sanayiden çim makinesinin parçasını yeniden taktırdık. Şimdi çalışıyor. Biraz benzin aldık. Benzin ekledik ve biçmeye başladık. Bugün buradayız. Saat 3-3.30 civarı. O kadar sıcak ki hava. Bekliyorum. Herhalde 8'e kadar çalışacağım şimdi bahçede. Biraz bahçenin içindeki otları temizleyeceğim. Kedilerimin su kaplarını yıkayacağım, temizleyeceğim. Böyle küçük küçük işlerim var. Size şöyle bir etrafı gezdireyim. Burası benim bahçem. Bunlar komşunun 3 tane koyunu. İki tanesi erkek, bir tanesi dişi. Çok sıcak. Burada tavuk, ördek falan besliyor. Şu aşağıda. Ondan sonra burada da biraz bir şeyler ekmiş. Domates, biber, patlıcan falan ekmiş. Karpuz ekmiş. Onları da göstereyim. Bakın ileride atlar var. Orada da küçük bir mera var. Orada inekler var. Koyunlar var. Burası Trakya toprakları. Burada herkes hobi için bir şeyler yapıyor. Kimi tavuk yetiştiriyor, kimi sebze meyve ekiyor. Genelde tavuk yetiştiriyorlar. Benim gibi köpek bakan da var. Şu arka tarafta bir iki tane avcı var. Onların köpekleri var. Bir de benimkiler var. Birazdan iç bahçeyi de göstereceğim size. Önce bu yan tarafın ot biçme işi bitsin. İçeriye geçeceğiz. Tekrar görüşmek üzere.
I tried to leave it all behind. Wandered alone through the night. Me and all of my dreams are fading. My darkness has won the fight. Is there someone there? A voice that will turn back the light. Take me anywhere.
Çok tatlısın. Sana da vereceğim şimdi.
All my days has turned to sand.
Güler ablanın hediyesi mamadan vereceğim sana.
A place with no start and no end.
Balıklı. Tamam, sana da var.
In my mind I see clear water, endlessly waiting for us.
Püsküvit sana da var.
Is there someone there? A voice that